Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için Sen Çal Kapımı oyuncularından gelen yepyeni kareleri bir araya topladım. Sen Çal Kapımı ekibi yılbaşına hazırlanıyor. İşte ilk görüntüleri sizlere sunuyoruz. Dün akşam dizimizin 21. bölümünün ikinci fragmanı yayınlandı. Herkes fragmana bayıldı. Fragman muhteşemdi arkadaşlar. Eda sonunda Serkan sayesinde asansör fobisini yeniyor. Anlaşılan bizleri muhteşem bir bölüm bekliyor arkadaşlar. Herkes sabırsızlıkla cumartesinin gelmesini bekliyor. Yarın sizler için yeni bölüm fotoğraflarını ve özetini paylaşacağım arkadaşlar. Gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Şimdilik ise bizden bu kadar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşünceye dek hoşça kalın.